Esselamu Aleyküm değerli arkadaşlar. Bendeniz Muhammed Talha Seyithan. Müellif Akademi bünyesinde hazırlamış olduğumuz Arapça YDT hazırlık paketi ile ilgili size birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncelikle paket içeriğinde neler var? Eğitimin tamamına erişim sağlayabiliyorsunuz bu paket içerisinde. Eğitimden kastımız 2024 Arapça YDT sınavına hazırlanan ekibimizle birlikte icra etmiş olduğumuz derslerin kayıtları. Bu ders kayıtlarında neler var? Birazdan bunlara değineceğim. Ders kayıtları toplamda 190 saate eşdeğer geliyor değerli arkadaşlar. Tabii bunlara siz haftada 2 gün, günde 2 saatlik orijinal ders akışıyla erişim sağlayacaksınız. Ayrıca bütün materyaller hem ders içerisinde okuduğumuz hem de ders dışında sizden okunmasını istediğimiz materyallerin hepsi sizinle paylaşılacak. İki aşamalı bir eğitim modeli tatbik ettik bu kursumuzda. Kafanızda şöyle bir soru varsa bunun cevabını vermiş olayım. Benim hiç temelim yok, sıfırdan başlayacağım, nasıl bir yol kat etmeliyim, paket bana uygun mu diye bir soru geliyorsa eğer aklınıza. Arkadaşlar temel seviyeden ileri seviyeye kadar aşamalı bir sistem üzerine kuruludur kurs. Yani temel seviyeden, tabii buradan bahsettiğim şey harfleri bilmiyorum, hiçbir şey bilmiyorum değil. Temel bir İmam Hatip öğrencisinin rahatlıkla dahil olabileceği bir seviyededir. Paketin ilk adımında, yani yaklaşık olarak 30 derste gramer artı metin analizi şeklinde ilerliyoruz. Gramer konularını en temelden başlayıp seviye seviye ilerleyen ve sınava yönelik gramer konuları görüyoruz. Yani burada işte tahzir, ira, istigase gibi sınavda karşımıza hiç çıkmayacak ve çıkması muhtemel olmayan gramer konularını tabii ki görmüyoruz. Sınavda bize işe yarayacak ve metin çözümlemesi yaptıracak gramer konuları üzerinde duruyoruz. İkinci adımda ise, yani gramer temelimizi attıktan sonra ise metin analizine yine devam ediyoruz. Metin analizini kesinlikle bırakmıyoruz. Artı soru çözümlemeleri şeklinde ilerliyoruz. Burada da tabii ki en iyi kaynak ÖSYM'nin kendisidir deneme sınavlarından ziyade. Dolayısıyla bu çalışmamızı da çıkmış sorular üzerinden gerçekleştiriyoruz değerli arkadaşlar. Paketin şöyle güzel bir avantajı var. Bu paketi alan kursiyerlerimize 6 aylık online orta seviye metin okumaları kursumuzda hediye olarak takdim ediliyor. Şimdi paket içeriğini size göstermek istiyorum. Öncelikle derslerimiz bunlar arkadaşlar. Dersin birinci bölümü işte gramer ve metin tahlilleri. Şöyle mesela örnek bir dersi açalım.
Kesinlikle aksatmıyoruz. O asgari program olacak. İşimiz
Bakın dersler 2 saatten oluşuyor. 2 saatin altına düşmüyor. Toplamda ilk bölümde 30 ders. İşte şurada görmüş olduğunuz gramer konuları sınavda çıkması muhtemel olan ve metin okuması için ihtiyaç duyduğumuz gramer konularıdır. İkinci bölümde ise soru çözümlerini yapıyoruz. Soru çözümleri işte çıkmış sorular üzerinden genellikle ilerliyoruz. Bu şekilde bir paket sizi karşılayacak değerli arkadaşlar. Kaynaklar kısmını görüyorsunuz. Bunların hepsi paketin içerisinde size gönderilecek. Öncelikle ders kaynakları. Bu bizim derste işlediğimiz kaynaklarımız. Tabii ki ilk kaynağımız gramer kitabımız. Gramer kitabında o Program skalasında geçen bütün konuları işliyoruz. Öncelikle gramer konusunu anlatıyoruz. Daha sonrasında cümle içerisinde bunun tatbikini yapıyoruz. Sonra da soru çözümü üzerinde bunu görüyoruz. Yani 3 aşamalı bir şekilde gramer konusunu pekiştirerek ilerliyoruz değerli arkadaşlar. Bu gramer kaynağımızdı. Metinlerimiz ise bu şekilde. Bu tabi belli bir süreye kadar 95 sayfa bu. Bu metinler bittiği zaman yeni metinler diye bir klasörümüz var. Biraz daha sınava yönelik, biraz daha ileri seviye metinleri okuyoruz arkadaşlar. Yani bunlar böyle karışıkmış gibi gelmesin size. Hepsini sıralı bir şekilde buraya yerleştirdik. Zaten ders akışını takip ettiğiniz zaman hangi kaynaklarla devam etmeniz gerekecek, bunların hepsini öğreniyorsunuz. Haftalık hazırlanmış program, işte bir haftada pazar gününüzü off bırakacak şekilde bir hafta içerisinde neler yapmanız gerekiyor. Bu bizim bireysel olarak takip etmemizi istediğimiz program. Paket içeriği bu şekilde arkadaşlar. Daha detaylı bilgi almak için Müellif Akademi ile iletişime geçebilirsiniz. Kalın sağlıcakla.